Mikrofon sorununu İnegöl'de çok güzel bir şekilde çözdük. Şu an böyle evimdekinden çok daha kaliteli bir <laughs> mikrofon var önümde ve onunla kaydediyorum. Umarım ses çok net geliyordur. otuz Ağustos Gençlik ve Zafer Bayramınız da kutlu olsun dostlar. Bu milli bayramlarda şöyle bir sorun oluşuyor. Bazı kesimler, özellikle malum kesimin dip noktasındaki bazı kimseler otuz Ağustos Atatürk'e sövme bayramı olarak da kullanabiliyorlar. Bugünün konusu da bunlardan biri. Politik Türk'ten okuyorum haberi. Gaziantep'te Cuma hutbesi sırasında imama müdahale edip Atatürk'ün ruhuna Fatiha okunmasını isteyen vatandaşla başka bir vatandaş arasında tartışma yaşandı. Şahıs kafirin ruhuna Fatiha okunmaz, hadi hadi diye tartışmaya devam etti. Bu görüntülere çok alışığız. Her bayramda özellikle bunları görebiliyoruz. Mesela Elazığ'da da Şeyh Said'in torunu olan belediye başkanı anma törenlerine gelmiyor, yerine yardımcısını yolluyor. Yardımcısı da saygı duruşu sırasında ellerini arkaya atarak böyle saygısızlığını belli edercesine bir duruş sergiliyor. Bunlar bir yandan da önemlidir. Kimlerin milli duruş sergileyip kimlerin duruş sergilemediğini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Kim dost kim düşman çok rahat ayırt edilebiliyor. Elazığ'daki belediye başkanının kime hizmet edeceği, kimden yana olacağı gayet açık ortada. Aynı şekilde videoya konu olan kişinin de durumu ortada. Kısacası bize şunu diyorlar. Atatürk şu an hayatta değil zaten. Bunların sergilemeye çalıştığı şey Atatürk'ün temsil ettiği değerler. Kısaca şunları diyorlar. Biz bu ülkenin bütünlüğüne karşıyız. Biz bu ülkenin duruşuna karşıyız. Eğer bu ülke bölünebilirse bunun için mücadele ederiz diyorlar. Karşısında durmak için değil, direkt bunun için. Ve bu bahsettiğim iki örnekteki kişiler de bambaşka konulardan. Bir yandan da birbirlerini de yiyebiliyorlar. Bu tarz kişilere zaten her zaman dik duruşumuzu sergilememiz gerekiyor. Mesela şaşırtan noktalardan biri de bayağıdır görmediğim bir olay olan camide Atatürk'ü anma durumu. Zaten biri Atatürk'ü anmaya kalkarsa Diyanet'ten tepeden o kişiye bir ceza kesilebiliyor. Belki bu imama da kesilecek. Diyaneti zaten bu tarz kişiler ele geçirdi. Ki Diyanet'in kurulma amacı da bu tarz kişilere karşıt olarak, işte tarikatları, cemaatlere karşıt olarak oluşturulmuş daha temiz bir İslam anlayışıdır. Diyanet'in şu anki duruşu benim için çok böyle gülünesi bir durumda, şaka gibi duruyor. Ve buna rağmen birileri anabiliyor ya hala. O da çok şaşırtıcı oluyor. Sokakta bu insanları görünce insan muamelesi yapmanıza da gerek yok. Çünkü kafa yapılarının içinde de zaten siz insan değilsiniz. Siz direkt düşmansınız bunlara. O bırak bırak diyen adam bizim hakkımızda belki de katli vaciptir diye takılıyordur. O belediye başkanı kim bilir belediyenin kontenjanlarına kimleri alıyordur. Özellikle o belediye başkanı hakkında bir incelemenin yapılması gerekiyor. Büyük ihtimalle de yapılacak ama ama tamamen şu maksatla. AK Parti zaten o taraflara konmaya çalışıyor. Bunun için bir fırsat bulmuş gibi bir şekilde yaparlar. Yoksa Atatürk'ü savunacaklarından dolayı değil. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Eylül turne takvimini de yayınlıyorum. Öpüyorum hepinize.